Evet değerli dostlar, güzel insanlar, herkese merhabalar, selamun aleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Değerli dostlar ve güzel insanlar, şimdi e, bomba gibi bir videoyla karşınızdayım. Gerçekten deli gibi bir para kazanacağımız bir videonun içerisindeyiz. Bir eğitim videomuzdur değerli dostlar. Lakin öncelikle yani çok size güzel bir şirketi tanıtacağım. E, Ama onun öncesinde ben YouTube e, topluluk bölümünde bir anket düzenledim. Dedim ki üç yüz kişi e, portföyümü merak eden üç yüz kişi var ise ben güncel olarak portföyümü sizlerle paylaşacağım dedim değerli dostlar. Ve e, an itibariyle portföyümü sizlere paylaşacağım bir kısmını. Şimdi e, buradaki e, videomu mutlaka izleyin değerli dostlar. Portföyümde hangi şirketler var, bak iki ay önce paylaşmışım. E peki bu iki aydır hala taşıyor muyum taşımıyor muyum? Onlara bir bakalım. Bundan e, şuradaki seviyelerde ha burada bir ay önce de aynı şekilde bir video paylaştım. Hangi şirketler elimde olduğunu az çok tahmin edebiliyorsunuz. E, ve hala elimde var mı yok mu ona bir bakalım. Hangileri girdi hangileri çıktı onunla ilgili iki tane cümle söyleyeceğim değerli dostlar. Ve ondan sonra asıl konumuza geçeceğiz. Değerli dostlar ve güzel insanlar, an itibariyle zaten o videoları izlerseniz buradaki hisselerin tamamını göreceksiniz. Burada iki tane şirketin ismi karaladım. Neden diyecek olursanız çünkü katılda paylaştım. E, katılda paylaştığım şirketleri de yeni paylaştığım şirketleri de e, burada maalesef paylaşmıyorum. Onlara da saygısızlık olmasın diye. E, ama yani burada yaklaşık yüzde üç yüz yüzde dört yüz e, olması gereken fiyatın çok altında olan e, hisse olduğunu düşündüğüm için bunların üstünü karaladım. Düşerler kalkarlar, ben onu bilmem ama genel itibariyle tebettü kapitülasyon sistemine göre indirgenmiş nakit akımına göre hissenin olması gereken fiyatın çok altında olduğunu düşündüğüm şirketler var. Yani bunlar da genel itibariyle zaten bunların hepsini katılda da paylaştık. Ee, şimdi Lokman Hekim değerli dostlar on iki T L seviyesinde maliyetim var. Hisse an itibariyle on altı yirmi iki seviyesinde işlem görüyor. Ereğli'de maliyetim yirmi dört seksen altı seviyesinde e, maliyetim varmış. Cuma günü kapanışta otuz bir on altı seviyesinde kapattığını görebiliyoruz. Ve ciddi anlamda karda olduğumu görüyorsunuz. Özak Gayrimenkul'de dört doksan iki seviyesinde e, maliyetim var. Özak Gayrimenkul e, Cuma günü kapanışı dört nokta kırk sekiz seviyesinde kapattığını görebiliyoruz. Aynı şekilde değerli dostlar buradaki videoları izlerseniz portföyümde hangi şirketler var bu ve iki ay önceki e, bu videomu izler iseniz değerli dostlar Özak Gayrimenkul'le ilgili e, cümlelerimi e, öğrenirsiniz. Hangi seviyelerde olduğunu e, ve neden taşıdığımla ilgili e, düşünürsünüz. E, en azından bir fikir birliğine kavuşursunuz. Aynı şekilde burada da katılda da paylaştık. Katılda paylaştığım an itibariyle portföyüme ekliyorum. Eğer ki bir şirketi gerçekten beğeniyorsam. Bu gerekirse dört ay beklerim, beş ay beklerim. Ve genel itibariyle de dostlar baktığımızda hala ciddi anlamda yüzde yetmiş yüzde seksen oranında e, bir prim e, prime sahip olduğum şirketler var. Hala taşıyorum ve e, borsada işlem e, gördüğü fiyatın çok altında olduğunu düşündüğüm şirketlerdir. Şimdi Özak Gayrimenkul'e özel bir parantez açacağım değerli dostlar. E, ve neden taşıdığımı, maliyetim dört doksan iki seviyesindeydi ve neden taşıdığımla ilgili zaten gelen bilançoyla beraber öğrenmiş oldunuz. Şimdi genel itibariyle Özak Gayrimenkul'e baktığımızda borçluluk oranında herhangi bir sıkıntı olmadığını görebiliyoruz. Büyüme anlamında, karlılık oranında hem yıllık bazda hem de çeyrek yıllık anlamda herhangi bir sıkıntı olmadığını görebiliyoruz değerli dostlar ve güzel insanlar. E, ve on çeyreğin en güzel bilançosunu açıkladığını da görmüş bulunmaktayız değerli dostlar. Ve burada özellikle öz kaynak karlılığına baktığımızda yüzde yirmi bir seviyesinden yüzde elli seviyesine neredeyse çıktığını aynı şekilde görüyoruz ve şirketin bir borcu olmadığını da ne yapıyoruz? Burada öğrenebiliyoruz. O yüzden Özak Gayrimenkul yarın öbürsü gün e, ne olur ne biter tabii ki biz bilmiyoruz ama genel itibariyle bir bilanço analizine bir bakalım. Şirket bilançosu iyi gelmiş mi iyi gelmemiş mi? Onunla ilgili düşüncelerimizi söyleyelim. Borsada olması gereken fiyatın altında mı üstünde mi? Hemen onunla ilgili de bazı cümleler kullanacağız. Şimdi genel itibariyle baktığımızda değerli dostlar, şimdi nakit ve nakit benzerliklerinde yüzde dokuz nokta kırk beşten yüzde dokuz nokta yirmi seviyesine gerilediğini, ufak bir gerileme olduğunu görebiliyoruz. Burada brüt işletme sermayesinin yüzde yirmi beşten yüzde yirmi sekize çıkması olumlu. Kısa vadeli borçların yüzde seksen birden yüzde altmış beş seviyesine gerilediği için olumlu. Satışları yüzde kırk yedi seviyesinden yüzde elli altı buçuk seviyesine taşıması bizler için olumludur değerli dostlar. Genel itibariyle baktığımızda e, burada aşağı doğru, ha burada yabancı para pozisyonu var. Genel itibariyle bir yabancı para pozisyonunda bir risk engel teşkil ediyor mu etmiyor mu ona bir bakacağız değerli dostlar. Şimdi e, net yabancı para pozisyonuna baktığımızda iki bin yirmi senesinin son çeyreğinde beş yüz on bir milyar T L bir e, net yabancı para pozisyonu varmış. An itibariyle son bilançoyla beraber bu oran e, üç yüz otuz yedi milyon artarak totalde dört yüz, e, pardon, e, sekiz yüz kırk sekiz milyon T L'ye çıkardığını görebiliyoruz ve yabancı para pozisyonunda herhangi bir risk içermediğini görüyoruz. E, doların yükselmesiyle, kurun yükselmesiyle beraber şirkete pozitif bir etki olacağını düşünüyoruz genel itibariyle. Şimdi gelelim ne yapalım? Öz sermaye bir bakalım değerli dostlar. Burada öz sermaye brüt kara baktığımızda yüzde otuz üçten yüzde kırk yedi seviyesine gittiğini görebiliyoruz. Toplam maliyetlerin yüzde altmış altıdan yüzde elli iki seviyesine düşmesini sebebinden oluşacak e, cümle e, burada brüt kara yansıdığını görebiliyoruz. E, bizim için esas faaliyet karı çok önemlidir. yüzde altmıştan yüzde yüz altmış üç seviyesine çıkması Bizler için tabii ki de çok önemlidir. Vergi öncesi kar, e, bu da kesinlikle bizim için çok önemli olması gerekiyor. Neden diyecek olursanız siz yatırım yapıyorsunuz şirkete ve şirkete yatırım yapan her bir bireyin vergi öncesi kara yani V Ö K'e çok dikkat etmesi gerekiyor. yüzde elli iki seviyesinden yüzde yüz yetmiş bir oranda artış olduğunu görebiliyoruz. Net dönem karına baktığımızda yüzde elli ikiden yüzde yüz yetmiş bir seviyesine gittiğini görebiliyoruz değerli dostlar. Ve Favok Mavok'a baktığımızda hepsinde de güzel bir artış olduğunu görüyoruz. Şimdi genel itibariyle baktığımızda şirket evet güzel karlılık anlamında iyi idare edecek şekilde bilanço açıkladı. Olumsuz herhangi bir şey yok gibi duruyor. Şimdi nakit akımına baktığımızda e, bizim çok önem vermiş olduğumuz bazı rasyolar var, bazı terimler var. O terimleri dipnotlarda yani bilançonun açıklandığı e, zaman e, oradaki dipnotlarda çok e, önemli e, ayrıntılar var. O ayrıntıları burada bir değerlendirelim değerli dostlar. İşletme faaliyetinden net nakit girişi dönem sonu nakit artışı oranı yüzde üç yüz ikiye artmış. Bu ciddi anlamda güzel, olumlu bir haber. Esas faaliyetten, şimdi esas faaliyeti gördünüz ne kadar güzel bir şekilde arttırdığını. Esas faaliyetten net nakit girişi dönem sonu nakit artış oranı yüzde iki yüz kırk dört seviyesine çıktı. Bu da bizim için olumludur değerli dostlar. Genel itibariyle baktığımızda olumlu, olumlu. Bakın şirket net dönem karı burada herkes diyecek ya şu kadar. Hayır abicim. Şirketin dönem karının kasasına giren para sekiz yüz otuz sekiz milyon T L'ymiş değerli dostlar. Yani iki nokta beş milyon T L değil. O yüzde altmış altı olarak hesaplanmıştır. Burada nakde dönüştürülen dönem karı sekiz yüz otuz sekiz milyon T L. Genel itibariyle baktığımızda aşağı doğru geldiğimizde satışlardan nakit girişi kaynaklanan nakit çıkış oranı yüzde yüz seksen altı olarak karşımıza çıkması gayet olumlu olarak karşımıza çıkıyor. Burada yüzde sıfır düzeyinde olup şirket yatırım faaliyetlerinden nakit açığı vermesi, bu da yatırımlara gittiğini, yatırıma gittiğini görebiliyoruz. Burada olumsuz bir e, rakam var değerli dostlar. Onu biz sizlere okuyayım. Finansman faaliyetlerinde net nakit girişi, yatırım faaliyetlerinde net nakit çıkış oranı yüzde dokuzdur. Oranın yüzde yüzden büyük oluşu işletmenin esas faaliyetlerinden verdiği nakit açığı nedeniyle de borçlanma ya da nakden sermaye artış gerektiğini duyulmasını e, gösterir. Burada e, yüzde yüzün altında, biz istiyoruz ki yüzde yüze yakın olsun ama aslında üstünde olmasın, çok da altında olmasın. E, biz bunu istiyoruz. Vergi öncesi dönem karı nakit akışına göre düzeltmiş e, dönem karı oranı yüzde üç yüz oranında arttığını görebiliyoruz. Bu da bizim için önemli bir araçtır. Şimdi gelelim. Şimdi burada e, risk modeline baktığımızda herhangi bir risk içermediğini görebiliyoruz. Likidite oranına baktığımızda likidite oranı e, hafif bir şekilde e, azaldığını görüyoruz. E, biz istiyoruz ki bu likidite oranları güzel bir seviyede olsun. Ama genel itibariyle baktığımızda çok da böyle bir sıkıntı görmedik. Fonların yüzde seksen dört nokta kırk dört kısmı faaliyetlerden elde edilmektedir. Bu da önemli bir rasyodur. Şimdi bütün bu verilere baktığımızda hissenin değerine basmayacağım değerli dostlar. Neden diyecek olursanız, ee, yani sadece şunu söyleyeyim sizlere. Borsada işlem gördüğü fiyatın çok altında e, işlem e, gördüğünü söyleyeyim sizlere. Yani olması gereken fiyatın çok altında işlem görüyor an itibariyle. E, bu ne olur ne biter bilmiyorum ama e, bunun ayrıntıları zaten katılda paylaşacağız, paylaşıyoruz. Çünkü e, bu BIST otuz şirketi olmadığı için değerli dostlar, e, ben burada e, hissenin değeriyle ilgili e, hem temettü kapitülasyon sistemine göre hesaplanması ve indirgenmiş nakit yöntemine göre de hesaplanmasını e, baktığımda e, yani onu ben paylaşmayacağım. Çünkü öbür türlüsü sıkıntılar olabilir. Adam, mesela adamın birisi yazabilir. Yani bizi takip etmeyen, bizi daha önce bilmeyen adamlar, ya hocam işte senin elinde vardır ama sen burada hisseyi işte yüzde bu kadar bir iskontolu olduğunu söylüyorsun. Yani o tarz şeylere e, bulaşmamak için, ha BIST otuz şirketi olsa açık bir şekilde söylerim sizlere. E, iç gücünüme yani Ereğli'yi söyledik, Şişe'yi söyledik, Tem, Cemtaş'ı söyledik. E, merak ettiğiniz BIST otuz şirket Saol'u da söyledik. E, büyük ihtimalle yarın öbürsü gün tekrar onlar BIST otuz şirketleri sermaye artırımı ya da ne bileyim bilançolar açıklandığında siz bunları e, normal gerçek ederi kaç T L'dir onların videosunu çekeceğiz. Ama genel itibariyle baktığımızda Özak Gayrimenkul'ün hala bir potansiyel barındığını söyleyebiliriz. Yarın öbürsü gün ne olur bilmiyoruz. Tabii ki değerli dostlar, yani borsadır, savaşın içindeyiz. Ama genel itibariyle Özak Gayrimenkul'ün ciddi anlamda e, takip edilmesi gereken hisselerden olduğunu söyleyebiliriz. E, ayıptır söylemesi, biz bunu ne zaman e, gördük? dört ay önce gördük ve portföyümüze ekledik. Katılda da gereken dostlarımıza gereken açıklamaları yaptığımızı düşünüyoruz. Ve hala elimde olduğunu da aynı şekilde e, görmüş oldunuz değerli dostlar. Şimdi e, kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir, al sat tut tavsiyesi değildir. Bunlar benim şahsi görüşlerimdir. Bazen e, duygusal davranabiliriz, duygusal konuşabiliriz ama e, an itibariyle buradaki veriler tamamıyla gerçek verilerdir ve e, kaptan alınan bilgiler doğrultusunda e, yapılmış bir, e, düzenlenmiş bir programdır. E, umarım bu videoyu beğenirsiniz. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyor iseniz e, bu videoyu beğenip altına güzel yorumlarınızı yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu videonun altında bir yorum yazarım. O videoya, e, o yoruma dikkat edin.